Karadeniz Ereğli Belediyesi Personel Limited Şirketi ile Belediye İş Sendikası arasında hazırlanan birinci dönem toplu iş sözleşmesi imza törenine hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, toplu sözleşme ile ilgili konulara temas etmeden önce güncel konular ve çalışma hayatını ilgilendiren birkaç konu hakkında sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi değerli arkadaşlar, 2017 yılının Aralık ayında 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile kadro adı altında bizlere bir dayatma, bir kandırmaca yaşadık. Hayatın her alanında deminden söylediğim gibi her canlının doğumundan ölümüne varız. Kamu hizmetinin her tarafında varız ama ne hikmetse kamu işçisi sayılmıyoruz. Neden? 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile bizleri kamu işçisi saymadılar. Dediler ki siz şirket işçisiniz. Nedir bu? Alt işveren döneminde şirketin adı A'ydı. Şimdi yaptılar B. Bunu da kanunsal düzenlemeyle yaptılar. Belediyeler de buna dayattılar. Belediyeler bir cebinden alıyor, bir cebine koyuyor, ondan sonra getirip buraya veriyor. Ya buradan sizin vasıtanızla ve bu sözleşme imza töreni vesilesiyle bir kez daha Çalışma Bakanlığı'na ve ilgili bürokratlara seslenmek istiyorum. Lütfen ama lütfen, bakın bu kibarca gidiyor. Yarın bir gün salonlarda değil alanlarda bunun mücadelesini de vereceğiz. Bizi kamu işçi statüsüne alın. Bizi kamu işçi statüsünden sayın. Bizi şirket işçisi sayıp bizi her türlü kamu işçisi haklarından mahrum bıraktınız. Ve bunun biz bir an önce düzeltilmesiyle ilgili mücadelemizi veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Toplu iş sözleşmesinin imza aşamasına gelinceye kadar gösterdikleri özveri, değer ve harcadıkları zaman için Sayın Belediye Başkanı başta olmak üzere belediyenin değerli bürokratlarına, sendika temsilcilerine ve yönetimde olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, uzun yıllardan beri belediye başkanlığı yapıyorum. 23 yılı aşkın başkanlığımda her zaman tavrımı memur olsun, işçi olsun, emekten, alın terinden yana koydum. Bütün çabalarım bu yönde oldu. Ezilen insanları gördükçe üzülüyorum. Çünkü Ereğli'yi eğer biz belli bir noktaya getiriyorsak, halk bizden memnunsa, beni devamlı belediye başkanı seçiyorsa, bu benle beraber çalışan bürokrat arkadaşlarım, meclis üyelerim ve çöpçüsünden ustasına, operatörüne kadar bütün sizin gayretlerinizle oluyor, sizin emeğinizle. Onun için sizler benim için çok değerlisiniz. Bunu laflara söylemiyorum, içtenlikle söylüyorum. Onun için daima bugüne kadar işçinin hakkını korumaya çalıştım ama nereye kadar? Tabii devletin bir takım usul ve kanunları var.
Mesela zaman zaman arkadaşlar geliyor, başkanım beni kadroya alabilir misin diyor. Benim böyle bir yetkim yok yani. Böyle bir yetkimiz falan filan yok. Bu tamamen devletin az evvel sendika başkanı anlattı. O yetki çerçevesinde Bakanlar Kurulu'ndan karar çıkması lazım. Yoksa ben öyle bir şey yapamıyorum. Göreve geldiğimde 2 sene önce ilk gün talimatım sendikal örgütlenmenin önündeki engelleri kaldırmak oldu. Bu memnuniyet verici bir olay. Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi gerçekten toplu sözleşmenin anayasasını yazdık. Anayasayı hazırlamak bizim bürokratlarımıza, komisyon üyelerimize ve sendika yöneticilerine kaldı. Çünkü ilk kez sizlerle toplu sözleşme yapıyoruz. İnşallah bunun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bildiğiniz üzere 2018 yılında KHK ile kurulan belediye şirketlerinde 2 yıldır bakanlıkça çıkarılan çerçeve sözleşmelerine göre bazı haklar verildi. Yani sizlerle konuşarak, toplu sözleşme yaparak değil. Bakanlık tarafından yapılan çerçeve sözleşmeler 30.6.2020 tarihinde sonlandırıldı ve işçinin bağlı bulunduğu örgütlü sendikalara toplu sözleşme yapmalarının önü açıldı. Şirketimizin ilk sözleşmesi olması sebebiyle toplu sözleşmenin anayasası sil baştan yeniden düzenlendi. Bugün itibariyle imzalıyoruz, yeniden düzenlendi ve bundan sonra her şey bunun üzerine oturulacak. Her işçimizin adaletle hak ettiği ücreti alabilmeleri için sendikamız ile şirketimiz arasında 54 gün süren çok yoğun ve gayretli çalışmalar yürütülmüştür. Bu gerçekten çok titiz bir çalışma oldu. Bu bölgede böyle bir titiz çalışma yapan belediyenin olduğunu zannetmiyorum. O bakımdan komisyon üyesi arkadaşlarıma ve sendika yöneticilerine, sendika başkanına şükranlarımı sunuyorum. En iyisini yapabilmek için elimizden geleni yaptık. Dünyamızda ve ülkemizde yaşanan ve her gün ekonomik olarak bizleri derinden etkileyen pandemi sürecinde belediyenin gelirleri yaklaşık %30 olarak düştü. Nasıl vatandaş perişan vaziyette, bitkin vaziyette, iş iş diye haykırıyor. Tabii ki vatandaş geçinemediği için belediye olan emlak vergisini, Su parasını ve diğer vergilerin hiçbirisini birçoğu, hepsi değil, yatıramıyor. Onun için belediyeler de zor bir dönemden geçiyor. Tabii bazı belediyeler kabadayılık yapıyor. Ben şu kadar verdim, ben bu kadar verdim diyor. Ben şu kadar zam verdim, bu kadar ikramiye verdim demek yeterli değil. Bak, altını çizerek söylüyorum. Önemli olan verdiği şeyi ödemek. İşçinin eline zamandan önce maaşını, ikramiyesini ödemek. Önemli olan bu, yoksa verdim dersin. Duyuyoruz birçok belediyelerde ikramiyeler de ödenmiyor. Maaşlar geciktiriliyor. Ama Ereğli Belediyesi'nde asla böyle bir şey olmamıştır. Allah'ın izniyle olmayacaktır. Eskiden bana insanlar yolumu yap, parkımı yap, çöpümü al diye gelirlerdi. Son 2 yıldır yanıma gelen insanlar oğlumu işe al, kardeşimi işe al, kuzenimi işe al. İnanılmaz bir noktadayız. Şu anda belediyede yazı işleri müdüründe 10.000 tane müracaat var işe girmek için. Bunların üçte biri de 2 üniversite bitirmiş insanlar. <clears throat> Özellikle birçok 2 yıllık üniversiteyi bitirenler beni çöpçü olarak al, temizlikçi olarak al diye yalvaranlar oluyor. Üzülüyoruz, yüreğimizin yağı eriyor. Pandemi özellikle bu işi maalesef çok kötü noktaya getirdi. İnşallah aşıyla bunu atacağız. Ancak işsizliğin aşısı da yok. Çok kötü bir işsizlik yaşıyor Türkiye. Dolayısıyla Ereğli de öyle. Dolayısıyla böyle ekonomik zorluklar içerisinde belediye bütçesinin tüm olanakları ve mali disipline bağlı kalmak, sürdürülebilirliği devam ettirebilmek adına şartların tamamı en iyi ücret zammını verebilmek için zorlanmıştır. <clears throat> Belediyemiz <clears throat> gerek bütçe büyüklüğü, gerekse personel yapısı bakımından bölgemizin en güçlü belediyesi konumundadır. Ülkemizde müteahhide, çalışan işçisine, SSK'ya, vergi dairelerine borcu olmayan ender belediyelerden biridir. Ülkemizde Büyükşehir Belediye bağlı ilçe belediyeleri hariç nüfusu 100 bini aşan ve il olmayan 3 ilçe belediyesinden biridir Karadeniz Ereğli Belediyesi.
Bu sebeple Ereğli Belediyesi'nin memuru da işçisi de kendisini özel hissetmesi lazım. Özel bir yerde çalıştığını hissetmesi lazım. Küçük bir örnek vereyim. Bakın bölgemizde Gökçebey Belediyesi'ne 40 tane şirket personeli var. Alaplı Belediyesi'nde 114 tane şirket personeli var. Devrek Belediyesi'nde 128 tane şirket personeli var. Bartın Belediyesi, İl Belediyesi'nde 400 tane şirket belediyesi var. Zonguldak Belediyesi'nde 660 tane bizim vilayetimizde. Peki Ereğli'de Karadeniz Ereğli Belediyesi'nde bizden evvelki yönetim maalesef çok fazla doldurmuş. İşsizlik olduğu için biz de hiç kimsenin canını yakmamaya çalışıyoruz. Çalışan, siyaset falan bizim işimiz değil. Biz dürüst olan, namuslu olan, Ereğli halkına tam gayretiyle çalışan herkesi hangi görüşte olursa olsun, beni hiç ilgilendirmiyor, bu başımın üzerine yeri var. Ama kaytaran, namussuzluk yapan ki böyle bir adama rastladığım zaman da anında harcarım. Bu özelliğimi zaten sadece siz değil, Türkiye biliyor. Evet, Zonguldak Belediyesi'nde 660, Karadeniz Ereğli Belediyesi'nde 833 tane. Zonguldak'ta Bartın'la aynıyız. Ama biz de 833 tane işçi çalıştırıyoruz. Şirket işçisi. Toplu sözleşmeyi de öyle 40 kişiyle 100 kişiyle yapmıyoruz. 833 kişiyle yapıyoruz. Çok önemli bir vaka bu. Değerli arkadaşlarım, sendikamızda anlaşma sonucu oluşan ücretleri size takdim ediyorum. Kıdem zammı ve sorumluluk zamları hariç en düşük ücretli bekarlar 3462 lira net alacaklar. Ancak bu %34 artış, %50 de yakacak eğitim, ikramiye ve sorumluluk zammı ile beraber en düşük ücretli bekar 3872 lira eline para geçecek. Hayırlı uğurlu olsun. Yine başka bir örnek veriyorum. En düşük ücretli olup 3 tane çocuğu olan net olarak eline 4097 lira para geçecek. Ortalama ücret zammımız, tümünün kümülatif olarak ortalamasını aldığımızda ücret zammımız net 4180 liradır.
Ücret zammının dışında daha önce bakanlıkça belirlenen ödenek, sosyal yardımlarda yakacak eğitim, ikramiyeler ve bu gibi artış oranı %120 ile %400 arasında sağlanmıştır. İnanın bütçeyi çok zorladık. Bu belediye özel belediye, hiçbir yerden aşağıda olmaması lazım, olmadı da. Ayrıca sözleşmenin ikinci yılı için, bu birinci yılı için 1 Temmuz 2021 30.6.2022 arası yine ücretlere bu aldıklarınızın üzerine %18 daha zam artışı olmuştur. Bu detayları sendika yönetimi, Sayın Başkan ve arkadaşlarımız, yönetim kurulu üyeleri sizlere daha da ayrıntılı olarak muhakkak anlatacaklardır. 1.7.2020 31.12.2020 arası 6 aylık fark ödemesi. Çünkü bu sözleşmeler 1.7'den başlıyor. Yani 6 ay evvelinden. Bu arada para almadınız. Sözleşme olmamıştı. Bu 6 aylık fark için ayda 350 Türk Lira'dan toplam 2100 Türk Lirası brüt şeklinde maaş farklarına iki taksitte net olarak ödenecek ama bunu değiştirelim. Bu iki taksiti Selma Hanım nerede? Bunu iki taksitli toptan ödeyelim. Yani 20 Şubat'ta maaşlarını alırken bunu toptan olarak ödeyelim. Yine ikramiyelerinizi koyduk ama bunlar size Kurban Bayramı'nda sendikayla beraber Ramazan Bayramı'nda 125 para vermişler. Onu da değiştiriyoruz burada sizlerle beraber. 125 yerine Kurban Bayramı'nda 500 lira, Ramazan Bayramı'nda da 500 lira veriyoruz. Benim sizden tek bir ricam var. Bakın büyük bir işsizlik döneminden geçiyoruz. Dışarıda işsizler kol geziyor. Bunun kıymetini ve kadrini bilmenizi istiyorum. Çok iyi formenleriniz, mühendisleriniz, meclis üyeleriniz, özellikle meclis üyelerine de teşekkür ediyorum. Her konuda bizi destekliyorlar. Başkan yardımcılarınıza, müdürlerinize ben de teşekkür ediyorum. Sizleri çok kolluyorlar, koruyorlar. Ama sizden tek bir isteğimiz var. Bana değil, bu paraları ben vermiyorum. Bu paraları Ereğli halkının verdiği vergilerden topluyoruz. Dolayısıyla ben de maaşımı, çoluk çocuğumu geçindirmek için Ereğli halkının verdiği vergilerden geçiniyorum. Demek ki bizim patronumuz Halil Posbıyık değil, Ereğli halkı. Patronumuza daima nazik, vefakar, şefkatli, vicdanlı, kibar, verimli olmanızı istiyorum. İşte eski bir memurlar vardır.
Bir şey söyler, olmayacak bir şey de söyleyebilir. Vatandaş cahildir. Kanunsuz bir şey de isteyebilir. Al bunu olmaz mı falan. Asla böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Kardeşim burada bir yanlış bilgim var. Bu kanunen böyle olmaz deyip kibarca bunu geriye çevirmek lazım. Sizin başkanınız olarak benim de sizden ricam, lütfen daha dikkatli, daha verimli, hep beraber el ele verelim. Ereğli'yi çok daha iyi bir noktaya getirelim. Benim bu bir aile bu. Ereğli Belediyesi de özel bir aile. Sizler benim ailemin bireylerisiniz. Yeter ki birbirimize karşı samimi olalım. Disiplinli olalım. 8 saat bu parayı alıyorsak 8 saatte Ereğli halkına yararlı olalım. Birlik olalım. Dirlik olalım. El ele Ereğli'yi daha iyi günlere getirelim. Sendika temsilcilerine teşekkür ediyorum. Recep Köksal'ın da bu konuda bize bir aracılık yaptı sendikayla. Hem bizde çalıştı hem de sendikalı olduğu için ona da özellikle teşekkür ediyorum. Komisyon üyelerimiz çok titiz çalıştılar ve bu noktaya geldik. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Allah yuvanızda hepinizi mutlu etsin. Eşinizle, çoluk çocuğunuzla, ailenizle birlikte hep mutlu olun. Sorunlarınız olur, problemleriniz formeninize, müdürünüze söyleyin. Sadece iş konusunda değil, her konuda sizin arkanızdayız, yanınızdayız. Sizler bizim arkadaşımızsınız, dostlarımızsınız, hemşehrilerimizsiniz. Hepinizi bütün arkadaşlarım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı, uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Allah utandırmasın.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İmzayı attık. Allah inşallah daha güzel günlere bizi götürecek.